Aynen. Çok düşürmüşler.
İyi olmuş iyi.
Yani yüzde altmış canı gitmiş yaratığın. Öyle söyleyeyim size. Şu an bunun canı normalde var yüz yetmiş yedi falan da. Güzel olmuş ya. Ben de ölüyorum, gene kutuyu alamayacağım ya.
Rahat ol Buffalo.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Boş.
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 Aa, kaostik düştü lan.
Harbi mi lan? Yalanlarını sikerim bak ama senin.
Vallahi kaostik düştü.
Hadi! Göster lan!
Tekle.
Yürü kendi.
Yürü, oğlum doğru söylüyor, doğru söylüyor.
E abi paylaşsın.
Paylaş.
Sol alttan paylaş lan. Bilmiyordur ki paylaşmayı. Ananı sikim vallahi düşmüş. Ananı sikim.
Oha.
Değil ama.
Çok iyi.
Valla kalsın.
Abi buranın bir odanın K S C'sini alın.
Buffalo yap o işi. O değil de.
Çok iyi item. Kardeşim ben o itemi takabilir miyim ya?
Hangi çar? Hangi çar?
Fero! Ben Fero!
Bırak oğlum, ya.
Çıkartamıyorum, takmayın bak.
O takılmaz o item.
Aynen.
Az siktir! Öyle de bir şey var.
Çıkaramıyorsun evet.
Sakın öyle bir şey yapma, kurban olayım. Benim için iyi olur da parti için kötü.
Keşke G B'ye alır kanka.
Alır, alırım.
Kanka sen Olmaz,
Ne var alırım yani. Abi odanın K S C'sini alın da ben kendi çarıma giriyorum, Alperen kendi çarına girsin.
Tamam.
Allah'ım.
<laughs> Ya item çok hoşuma gitti ya.
Açayım mı?
Yok yok.
Abi benim bu itemi çökmem lazım.
Kimse görünmüyor ha. Tolga Molga yok. Ölünce düzelecek de.
Seni bir aldım bir daha. Solumuz.
Sol.
Gel bana gel gel bana gel bana gel. Ya.
Bir de eşek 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 orada, eşek orada.
Yürü. Yürü yürü yürü. Nar tut nar bak tut onu sağda. Çık yere çık yere çık yere. Z bas tekle Z bas tekle Z bas tekle. Z benle koş tamam sağlı koş. Sağlı koş. Gözün soldaki meşlere dön sola hazır. Vur şimdi. Vur sonra Z tek atsana sonra. Tekle Z'yi tekle Z'yi tekle.
Klein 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 Klein.
Tekle Klein'i. Tekle. Bir daha tekle. Gel benle gel gel benle gel. Arkadan meşler geliyor. Benle gel benle gel. Benle gel. Adama Z'ye geldi ya arkada. Gel burada bekle.
Sana tıklanmaması şu an çok kötü.
Bekle. Bekle önüm var bak. Gel benle Z'ye bas. Koş sürekli. Koş önüne koş önüne koş önüne koş önüne. Nova uzat hazır. Uzat.
Hadi.
Vur şimdi. Vur Nova kanka Z tek atsana sonra. Tekle Z'yi. Tekle S S tekliyorsun bak. S S tekle.
Nartı kes, Nartı kes, Nartı şunu kes.
S S tekle. Tek yiyecek zaten. Z bas tekle. Çok güzel. Gel benimle. Gel gel. Beni takip etsene. Beni takip et kanka. Gel takip et beni.
Ne yazdım?
Gel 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 gel.
Çarpıldım.
Gel yürü gel. Gel burada bekle, burada bekle, burada bekle, burada bekle, burada bekle. Bekle. Sağ da var da.
Fena ya. Şu an fena F P S düştü ya.
Z bas tekle, Z bas tekle, Z bas tekle arkan geliyor bak. Beni gör, beni gör, beni gör. Gel Novan aç. Novan aç, koş karşına şimdi. Yaklaş Nova hazır, uzat, vur şimdi. Vur abi ölüyorsun. Z bas tekle.
Tekle tekle tekle. Bir daha tekle. Herkes birbirine yat yazıyor. Z bas tekle.
Oğlum herkes birbirine yat yazıyor amına koyayım.
Ya en son geliyor bak, gördün beni. Gel benden. Ama geliyor arkanızdan, dikkat edin. Oraya dönsene, dön oraya, dön oraya, dön oraya, dön oraya. Z bas tekle, Z bas tekle, L N X tekle kanka. Tekle onu. Bir daha Z bas tekle, seni tekle. Tekle. Yürü şimdi önüne. Yürü, yürü, staff, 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 gel staff, gel staff. Gel staff. Staff'a kankası. Arkadakini de staff'la var. Orada al, evet görüyorsunuz. Devam et. Yürü benimle koş, yürü benimle koş.
Adam ölmüyor yalnız bu arada.
Gel gel koş. Yürü önüne.
C C'ler atıyorum, ben taşırsın.
Burası tost döndü kanka. Tost oldu burası.
Pöst.
Bekle burada. Tost, tost. Bekle. Z bas tekle Rox'u.
Box var.
Dön arkaya gel.
Şu kür olayı çok kötü ya. Bekleyip bekleyip atıyor.
Atma boş ver ya. Yürü benimle sola gel, sola gel, sola gel. Z bas tekle, Z bas tekle. Onun sağında da adam var. İlerle oraya. İlerle ilerle, yaklaş oraya. Z bas tekle bir daha.
En sağdaki.
Tekle kanka. Devam et önüne. Topluyorum hala. Bir daha Z bas. Bir daha tekle. Flip mod. Tekle kanka, o da öldü. Bir daha teklersin varsa. Tamam dön abi gel. Gördün soluna koş, soluna koş, soluna koş, soluna durmadan onu uzat hazır.
onuncu aboneye yüzüğü verin.
Uzat.
Ben vuramayacağım bu arada.
Vur şimdi.
Yet açacaklar ya da.
Tamam tost oldu lan. Teklersin Z'yi.
En sol tepe var.
Tekle Z'ye, Z bas tekle, Z bas tekle, Z bas tekle, hiç çıkma. Z bas tekle, sürekli tekle. Sürekli tekle kanka. İlerle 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 ilerle. Z bas tekle bir daha tekle bir daha Zekken tekle. Devam, bir daha tekle Kadolya.
Nart da burada.
Yürü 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 yürü. Yürü soldan gel bak, soldan koş. Soldan koş. Devam et. Devam et devam et. Durma.
Fero kovala Fero bunalt bunalt.
Çektin hazır. Çektin tekle Mezopotamya tekle.
Fero yat yaz, Fero yat yaz.
Devam et.
<laughs> Fero'da iki tane var.
Kaçın amına koyayım. Yürü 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 önüne yürü önüne yürü önüne. Ice'ları sola atsana. Solda Ice'ını at, Ice'ını at, Ice'ını at, Ice'ını at, Ice'ını at.
Nart nart.
Nart tut hazır. Tekle solda. Tekle kafana hazır. Vur. Vur kafana. Vur kafana. Vur Nart'ı kessen solda bak Nart.
Aldım bir.
Nart kes solda bak. Solda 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 solda. Ölüyor lan öldü.
En solda.
Öldü. Zebas tekle. Zebas tekle.
sekiz alırsın. Aldım sekizi.
Zebas tekle aldım. Zebas tekle. Zebas tekle.
Oğlum kimse sekiz almıyor amına koyayım.
İçinde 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 adam içinde içinde kes. Zebas tekle. Zebas tekle. Tekle devam et teklemeye.
Sol tepeye alıyor. Sol.
Asas var içinde. İçinde asas var. Dur açıyorum bak. Açıyorum tekle.
Kadol Kadolinya var.
Tamam Zekken Zekken arkada Zekken. Tekle. Tekle Zekken'e. Sinek.
<laughs> Abi herkes klavyeyi bıraktı <laughs> Nart'a yazıyor. Adamsınız. İşte polemik böyle yapılır.
Sabahtan beri P M'den darlıyorum.
Amına koyayım gelmiş bana küfür ediyor.
Lawson, Basitelos'un.
Yürü benimle sola koş.
Şartları eşitleyelim, ayağımızla oynayalım.
Devam et yürü yürü sola koş. Durma durma koş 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 durma koş yürü yürü durma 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 devam et devam et durma. Devam et durma sakın sakın durma yaklaş. Durma koş enleri en sağ dibe vuracağım bak. Koş durma master iki bas. Hazır. Durma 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 yaklaş hazır vur şimdi vur. Vur önüne.
Rastgele bir kaldırdım.
Vur önüne Z bas teklesene. Z bas tekle Z bas tekle.
Z bas tekle.
Sağ getiriyor.
Evet. En sağ tekle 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 tekle.
Meleler getiriyor.
Aysın at, Aysın at, Aysın at, Aysın at, Aysın at tekle, Aysın at tekle. Aysın at tekle çok güzel. Tekle kanka. Tekle. Full tekle bak. Full tekle hiç çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Full tekle. Çıkma kanka. Full tekle. Teklemeye devam et. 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 Öküz tekle. Girsin sıkıntı yok. Staff'a devam et. Kafana nova vur şimdi. Vur kafana ölsünler vur.
Aldım büyü.
Vur kafana kanka. Z bas tekle sonra. Tekle düşür düşür onları ya. Tekle.
House Ring'i taktım, tek yiyorlar harbiden.
Gel yürü benimle.
<laughs>
Gel gel gel. Bekle burada.
Ulan ya.
Abi gel yürü.
Sana demiştim Tolga, benim büyük babaannem şaman da amına koyayım. Rahat ol.
Allah helal olsun Fero. Oğuz'dan iyi oynuyorsun amına koyayım. <laughs>
Gel gel yürü yürü gel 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 gel. Gel. Buradan dön şimdi soldan. Koş. Koş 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 durma yürü. Z bas tekle, Z bas tekle kanka. Z bas tekle. En sağ vuracağız ha. En sağ gelsene, en sağ gel. En sağ gördüm. Koş kanka yürü. Yürü yaklaş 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 yaklaş. No hazır uzat. Vur şimdi.
Kaçışını atacağım ben alan.
Vur vur. Z bas tekle kanka. Tekle Z'yi Glory. Bir daha tekle. Tamam yürü ileri.
Arkadan birileri bir şey yaparak geliyor. Ne oluyor oğlum? Adam
Z bas tekle kanka. Teklesene tekle. Retik falan tekle.
Aa, çok
Tolga'yı aldım C C.
Ne bileyim ya.
garip bir torment attı.
Gel bende.
Beni taşırsın C C'leri diyorum.
Karı...
Z bas tekle bir daha. Zazgara. Gel sola, sol gördün mü? Sol dip bak. Sol dip koş. Koş sola. Master iki bas. Devam et önüne. Sağdan gelsene. Sağa gel. Sağa gel. Sağa gel. Sağa gel. Yani sol oyun var ha. Dikkat et önüne. Dikkat önüne kanka. Ayık ol. Sola direkt nova atacaksın. Hazır. Hazır. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hazır. Vur şimdi. Vur sola. Hemen koşsana oraya. Koş koş. Z bas tekle. Z bas tekle kanka. Z bas tekle. Z bas tekle.
Oğlum bunlara bakmıyor muydu amına koyayım?
Z bas tekle. Onları ben gördüm de mouse'u tıkladım hatta bulamadım onları. Demek ki oraya saklanmışlar.
Aa, şunları takip edek, şunları takip edek.
Koş.
Ah ulan sıkıştıramadım.
Şuradan dönek fark etmez amına koyayım.
Ya dön ya. Ama boş ver.
Atsı açtım lan sanki. Tamammışım, tamam.
Zaman kaybı ya yürü.
Rolümü büyüttüm.
Bana bir feda atarsın.
Değil mi Harun? Vallahi ben de öyle söylüyorum ama.
Sol getiriyor, sol. Sol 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 sol.
Evet durma. Sola dön hazır. Vur şimdi.
Tek atacağız. Ya da on.
Z bas tekle kanka. Tekle Z'yi.
Arkası gel çık.
Çık yere çık yere çık yere. Bak şimdi arkaya oturuş oynayacağız. Çektim. Dön şimdi arkaya.
Ben öldüm.
Dön arkaya koş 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 koş.
Beni
Ölmedim lan, direniyorum.
Z bas tekle Z bas tekle Z bas tekle içeri koşacağız bak.
çekerseniz çekerim.
O yürü.
Duran kalk.
Aldım ben odasını.
İçeri yürü içeri yürü içeri yürü içeri yürü.
Aldım.
Solunuzda mele dikkat edin.
İçeri yürü içeri yürü içeri yürü gel içeri doğru koş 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 uzatma hazır. İçeri doğru Z bas tekle.
Sağlı.
Z bas tekle. Nerede bunlar la? Tekle Z'yi. Tekle tekle yanıma gel. Bak yanıma gel tekle. Yanıma gel tekle. Yanıma gel tekle. Yanıma gel tekle. Yanıma gel tekle kanka çıkma. Sağ alt ayık olun.
Lan ön kapı gittik.
Bakıyorum aşağıya.
Bekle. Gelsene sağdan. Adam burada yok. Gel. Yürü yürü yürü. Hazır.
Önüm getiriyor getiriyor.
Vur şimdi. Vur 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 önüne.
Yarra yedik. Derken.
Z bas tekle. Z bas tekle.
Havadan düşüyor biliyor musun?
Z bas tekle.
O yine de kestik lan.
Tolga sen anlatamıyorum sana herhalde.
Uçarak uçarak vurduk bu arada.
Bekle. Ben de uça ben de uçtum, yere düşünce vurdum kanka. Yürü önüne.
Aynen.
Gel. Yapacak bir şey yok.
Sağ ilerisi var. Bavul tarafı güzeldi bu arada.
Koş koş gel önüne. Devam et kanka.
Fero iyi price oynuyorsun lan.
Beni alırsın.
Onlar bizi gördü abi. Bekle burada. Bekle burada. Onlar bizi gördü. Bekle.
Amına koyayım sen oyunun başında dedik büyük babaannem şaman diye inanmadın.
Yürü benimle. Yürü. Tam solun var. Tam sola dönsene. Tam sola gel. Nova uzat hazır. Uzat. Vur şimdi. Vur soluna. Z bas tekesene. Teke Z'yi. Teke arkaya dikkat. Arka gelecek.
Bavul götürüyor.
Durma. Tamam koş koş.
Arka geliyor.
Adamın üstüne koş. Vurduğun adamın üstüne koş kanka. Vurduğun adamın üstüne koş. Durma sakın durma. sekiz saniye kaldı bak. Ben de koş. Ben de koş, çaktırma.
Tolga'yı al.
Dön şimdi.
Ben öldüm kanka. Ben öldüm. Beni sal.
Tamam çekeceğim seni. Çektim.
Bize pusu atmasınlar diye yem ettim kendime amına koyayım.
Yürü benimle, yürü benimle. Tamam bunlar ton atıyor kanka. Dön arkaya.
Tolga sitede fake ilan açıp iki K yazalım, hepsine gösterelim, sonra iki K'ya al, al yerler bence. Bence de mantıklı. İlko yapsana o işi.
Çok değil Tolga. üç levelim kaldı. Sen o zaman gör sonra.
Sen beni o zaman gör.
Aleykümselam Merdocuğum, hoş geldin kardeşim.
Sen beni o zaman gör. O D B atak kırma nasıl atılır göstereceğim ben hepsini.
Yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne, yürü önüne. Yaklaş. Yaklaş. Z bas tekle. Devam. Devam kanka. Soldakini tekle. Redik. Onlar dönecek, vuracaklar şimdi. Daha yaklaş oraya.
<laughs>
Sağlı gelsene. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel.
Tolga gördün mü?
Ne oldu lan? Adamın duvar <laughs> şey var takıldım ona.
Gel benimle. Bak orada pusmuşlar, bekliyorlar. Bekle. Taşın dibine ayık ol. Dön şimdi gel benimle. Gel benimle. Gel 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 benimle. Gel. Önüne aç Noman, hazır ol. Ya burada bekle, burada bekle, burada bekle, burada bekle.
Ben soldan gidiyorum.
Şimdi koş, şimdi koş. Şimdi koş kanka. Duvarın dibine ayık ol. Direkt aşağı. Çık yere, çık yere, çık yere, çık yere, çık yere, çık yere. Çık yere. Dön şimdi.
Benimkiler soldan gidelim.
Dön şimdi koş Nova hazır. Uzat. Vur şimdi oraya doğru ya. Vurabiliyorsan vur orada.
Çok geç vurduk. Bir tek ben vurdum büyük ihtimalle.
Koşsana üstlerine. Koş. Z bas. Devam et. Z bas tekleyeceğiz.
Benimkiler ice'lasana buradan. Ice'layın, ice'layın. Full ice'layın.
Biz tekleyeceğiz. Hazır ol. Tekle. Tekle Z'yi.
Gate açacaklar. Mükemmel.
Evet.
Güzel bir atlayış.
Mükemmel hareketler. Arkaya dön abi. Mükemmel hareketler.
Taşısana beni.
Arkada adamlar var meşler. Aldım sen. Nova'na yaklaş. Dal. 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 Novan hazır. Şimdi vur.
Aldım heal.
Şimdi vur. Şimdi vur. Şimdi vur.
Oğlum sen çok iyisin ki Fero.
En solda vuruyor. Çık yere. En sol vuruyor.
Sen Fero çok iyisin bu arada.
Çık yere. Bak en sol taşın dibi gördün mü? En sol taşın dibi geliyor. Bak dön Aysat.
Hı hı.
Aysat Hades'in üstüne.
Meleler de geliyor.
Hades'in üstüne Aysat.
Meleler de geliyor.
Hades'in üstüne Aysat geri gel. Geri gel kanka. Geri gel. Z bas tekle. Z bas tekle. Hot plot tekle. Geri gel bak. Beni dinle kanka. Master iki bas, ben de koş.
Aldım bir yıl daha.
Ben de koş. Durma. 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 Ben de koş bak. Durma kanka. Gel bana. Gel. Durma. Durma. Buradan tam altına doğru Nova hazır. Vur şimdi aşağı. Vur aşağı, çık geri statar. Çık geri statar. Statar çık. Statar çık bak.
Ice attım ben.
Statar çık. Statar. Z bas tekle şimdi.
Bir yıl aldım.
Tekle. Kaçma tekle. Kaçma tekle. Kaçma tekle. Z bas tekle.
Hades aldım bir yıl daha.
Öldü zaten bunlar. Tekle.
Eforu'yu da aldım.
Tekle. Çok güzel. Yürü şimdi.
Öyle